Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle Bedwars'ta FPS art... Oğlum burada niye adam sekmiyor? Bu programda kaç like da versem? Like hedefi Discord sunucuma gelerek
Siktir lan şimdi küfür edeceğim ya.
Discord sunucuma gelip abone ss kanalına abone olduğunuza dair bir SS, bir de bildirimleri açtığınıza dair bir de like atacağınız. Texture Pack'i de aynı şekilde yaparak özelden size yazarım bu texture pack'in ismini. Her şey aboneye bağlı. Kaç sen kaç. Ben senin yatağını kıracağım şimdi. Evet. Texture Pack'in yünleri de şey gibi. Emist 10K'nın yünleriyle aynı galiba. Büyük ihtimal aynı olması gerek. Adam beni kıracak bu arada. Lan. Ana.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın ya. Doğru. Sen böyle ya. Çok yaşadın sen. Öldürmedik adamı. Kırdı beni ya. Partında yine God Bridge yaparak düştüm. Ya ben burada God Bridge yapamıyorum ya. Sonuncu da hayvan gibi yardırıyorum da. Burada blok koymasına alışkın değilim herhalde. Ya da ben beceremiyorum. Eskiden burada daha kolay geliyordu God Bridge yapmak. Şimdi sonuncuya alıştığım için. Yok. Olta da yok. Anam.